otuz sekiz beden ceket kalıbı anlatacağız. Ee, ben size detaylarını zaten vermiştim. Şimdi daha e, kafanızda soru işaretleri kalmasın diye tekrar yapıyoruz. yirmi yedi santim genişliğinde seksen iki santim boyunda bir dikdörtgen önce oluşturduk. Oluşturduktan sonra sol köşeden yaka genişliği olarak yedi santim giriyoruz. Yaka derinliği olarak da sol köşeden yukarıdan aşağı dokuz santim giriyoruz. Girdikten sonra riga yardımıyla önce bir santim kadar diklik verip yuvarlıyoruz. Yakamızı oluşturduk. Yaka derinliğimiz dokuz, yaka genişliğimizi yedi santim aldık. Şimdi sağ köşeye geliyoruz. Sağ köşede yukarıdan aşağıya koltuk derinliği yirmi dört santim giriyorum. Ceket olduğu için omuzlarımız havada kalmasın diye dört santim kadar omuz düşüklüğü inmek zorundayım. Sağ köşeden dört santim iniyorum. Dik açı yapıyorum. Yaka başlangıcımla şu hat üzerinde omuz genişliğim on iki buçuk santimi işaretliyorum. İşaretledikten sonra omuz başımdan yukarıdan aşağıya dik açı yapacak şekilde koltuk düşüklüğüne hattımı çiziyorum. Şimdi beni ilgilendiren nokta şu ara. Şu aranın yirmi santim olduğunu biliyoruz. Neden? dört santim zaten omuz düşüklüğümüz vardı. Düşmüştük. yirmi santimi üçe üç parçaya bölüyoruz. Böldükten sonra üstteki dilimden içeriye bir buçuk santim giriyorsun. Kol rigasıyla bak bir buçuk santimden geçtikten sonra kol rigamızı güzel bir şekilde yerleştirerek kol şeklini veriyoruz. Tamam mı? Oyuntumuzun ovalliğini veriyoruz. Burada, e, yedi santimlik içeride bizim yakamız olduğu için yakamız takma yaka arkadaşlar. Bakın sonrasında yakayı da veriyorum. Bu tümden gelen yaka değil. Yani bedenden çıkan yaka grubundan değil. Bu takma yaka olduğu için ben bunun içerisinde hani bizim tümden gelen, bedenden gelen yaka olsaydı ne yapıyorduk? İç kısmını biz klapa uyguluyorduk. Şimdi klapa uygulayamadığımız için klapanın genişliğinde mecburen ben pervaz uygulamak zorundayım. Tamam mı? O pervazı uygulayabilmem için de ne yapıyorum? yedi santim omuzdan tam göğüs hizası dediğimiz koltuk düşüklüğü hizasına içeriye yedi santim, etek ucu noktasından içeriye yedi santim girdikten sonra kesikli çizgilerle Ee, şu şekli veriyorsun. Alt taraf yedi yedi olduğu için üste doğru dik gelecek. Omza doğru hafif ovalleyerek formu veriyorsun. Önde bizim ilik düğme patımız var. dört santim kadar ilik düğme patı çıkıyoruz. Nereden? Şu yaka düşüklüğümüzün olduğu noktadan dışarıya doğru dik açı yaparak şu paralel hattımızı ön ortasına dik açı yapacak şekilde dört santim çıktım. Bir de etek ucundan dört santim çıktım. İlik düğme patını birleştiriyorum. Tamam mı? Bunlar baskalık. Daha bunların biliyorsunuz dikiş payları verilmedi. Bir de cebimiz var. <laughs> Cebimizi e, siz yerleştireceksiniz. Nasıl yerleştireceksiniz? on sekiz santim, on sekiz santim olacak şekilde basit bir cep yerleştirdik. Hocam ben bunun uç kısmını kıvırmak istiyorum dersen de yirmi üçe boyu yirmi üç santim, genişliği on sekiz santim olan bir cepte yapabilirsin. Etek ucu noktasından yukarıya doğru on santim çıkıp hatta dik açı yaparak yerleştiriyorsun. Buradan e, tabii biz klapanın şu bittiği noktaya kadar gelecek cebimiz. Şöyle düşünün. Şöyle yapalım. Şöyle gibi yapın. Tamam mı? Ben takribi şöyle yaptım. Şurası yirmi iki santim. Üst kısmı da on sekiz santim olacak şekilde bir cep yapabilirsiniz. Buradan yandan boşluğun iki santim dik olarak yerleştireceksin. Önden zaten otomatikman yedi santim kalacak. yedi, iki daha dokuz, on sekiz daha yirmi yedi. Zaten bedenin senin yirmi yedi. Tamam mı? Hesabınızda tutsun. Buna göre uyarlayın. Onun haricinde önde anlatacağımız düz boy ipliğimiz var. Pervaza pervaz muhakkak yazın. Çarpı iki dedik. Cebinizin de düz boy ipliğini alın. Bu kadar. Önümüz bu kadar. Arkamızda da e, gene yirmi yedi santime seksen iki santim boyunda bir dikdörtgen oluşturuyorsunuz. Yakamızın genişliği tekrar yedi santim, önde kaçsa arkada da öyle olmak zorunda. Yaka derinliğini iki santim indik. Riga yardımıyla yaka formunu vererek şekillendiriyorsunuz. Sağ köşeden yukarıdan aşağı koltuk derinliği yirmi dört santim indik. Bunda da bizim omuz düşüklüğümüz önde nasıl dört santimse arkada da omuz düşüklüğümüzü dört santim bulmamız lazım. Sağ köşeden yukarıdan aşağı dört santimimizi indik, dik açı yaptık. Bu hat üzerinde tekrar boyun kökünden hat üzerinde on iki buçuk santimi işaretliyoruz. Bu da bizim omzumuzun, e, genişliğiydi. Önde kaçsa arkada da onu almak zorundasın.
Omuz başından koltuk düşüklüğüne dik açı yapacak şekilde formunu indirdin. Buranın yirmi santim olduğunu biliyoruz. üçe bölüyorsunuz. Üstteki üçte birlik dilimden sıfır nokta beş santim içeri girerek riga yardımıyla yuvarlayarak kol oyuntusu şeklini veriyoruz. Çarpı bir dedik. Düz boy ipliğimizi aldık. Kumaş katıdır, arka ortasıdır. Pervazını önde biz omuzdan yedi santim girdiğimiz için arkada da omuz karşılaması eşit olmak zorunda olduğu için onu da yedi santim olarak giriyoruz. Girerek yuvarlıyoruz. Arka ortasından da yedi, omuzdan da yedi formu verin. Bu da pervazınız. Normalde bizim pervaz genişliklerimiz beş santimi geçmez. Ama bu artık ceket havasında, e, ceket havasında demeyelim, yanlış oldu. Ceket olduğu için, klapa havasında olduğu için yedi santime kadar da, e, verilebilir. Geldik kolumuza. Kolumuzu otuz yedi santim genişliğinde elli dokuz santim boyunda bir dikdörtgen oluşturuyorsun. otuz yediyi orta noktasından ikiye bölüyorsun. Böldükten sonra yukarıdan sol köşeden on dört santim kol evini oluşturmak için indik. İndikten sonra çatımızı oluşturacağız. İkiye böldüğümüz noktadan on dört santimlerimizi birleştiriyoruz. Önce bu çatımızın sol tarafında kendi orta, e, ikiye bölüyoruz. Sonra kendi içinde tekrar ikiye bölüyoruz. Aynı şekilde sağda da aynısını yapıyoruz. Önce ikiye bölüyoruz, sonra tekrar kendi içinde ikiye bölerek kolumuzun oyuntularını oluşturacağımız noktaları verdik. Biz saatin döngüsü şeklinde yapıyorduk hatırlıyorsanız. Gene aynı sistem. Arkadan sıfır nokta beş santimle içeriye girdik. Öne geldik. Önde bir santim kesiştirdik. Yukarıdaki noktadan bir buçuk santim. Arkaya geldik. Arkadaki noktadan kesişim noktasına gelmeden önce ikiye gir-, çıktık. Kesiştirdik ve kol oyuntumuzu oluşturduk. Kolumuzun sağından ve solundan kol ucu noktalarından altı santim girdik. Kol riga yar-, kol rigaları yardımıyla kolumuzun şeklini oluşturduk. Bizim ceketimizin formu bu. Bu şekilde bir ceket yapmaya çalışıyoruz. Bakın takma yaka. Zaten çizimde de onu göstermeye çalıştık. Geldik yakamıza. Yakamızın boyu yirmi bir santim olacak. Geniş, e, pardon, yukarıdan aşağıya boyu dokuz santim, genişliği yirmi bir santim olacak. Bu şekilde bir dikdörtgen önce oluşturuyorsun. Oluşturduktan sonra sol köşeden içeriye doğru on bir santim giriyorsun. on bir santimden sonra artık senin yakanın formu verileceği için bu on bir önemli bizim için. Geldik sağ köşeye. Asıl yakanın formunu veren nokta bu taraf. Sağ taraf. Sağ köşeden, alt köşeden yukarıya önce bir iki santim girdim. Girdikten sonra bak Sağ üst köşeye geldim. Sağ üst köşeden dışarıya, dış tarafa doğru iki santim çıktım. Üst tarafa doğru da iki santim çıktım. Artık bu noktalar, bu üç nokta benim yakamın uç noktasını belirleyecek. Nasıl belirleyecek? Ben cetvelimi öyle bir koyacağım ki aldım. Cetvelimi şöyle koyduğum vakit uç noktası bu. Yukarıya doğru hattı çektim. Fakat sonrasında da bak getirirken riga ile ovalleyeceksiniz bunu. Riga ile ovallerken şu iki santim çıktım şu hat var ya, şu hattı baz alarak riganın çıktığı noktayla cetvelin çıktığı noktanın kesiştiği nokta senin artık yakanın kulak kısmı. Tamam mı? Aynı şekilde hangi rigayı kullandıysan, riganın hangi kesimini kullandıysan altta da aynı şekilde onu uyarlayarak alttaki yakanın formunu veriyorsunuz. Tamam mı?
Hangilerini kullanacağız hocam?
Oval şeklini. Yaka rigasını. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı? Burada anlamadığınız, sormak istediğiniz.
Hocam hem pervaz hem yaka mı konacak arkaya? Hem pervaz içi hem yaka ikisi birden değil mi?
Evet, evet. Normalde mostra deriz, klapa deriz. Bunlar bizim ceketimizin iç kısmıydı ya. İç kısmında biz kendi kumaşından kullanacağız ya. Mecburen e, takma yaka bu. Bedene takılan yaka grubundan. Tamam mı? Erkek yaka formunda. Yakası da kendi kumaşından olacağı için iç kısmıyla devamıymış gibi erkek yaka formunda bir görüntü oluşacak. Hani tümden gelen yakalarımız vardı ya, hani şu şekilde. Hani şöyle yapıyorduk da şöyle geliyordu, şöyle, şöyle geliyordu da şu omuz. Şey yapamadım, pardon. Şöyle geliyordu da yakamız şöyle. Şöyle gelen yakalarımız vardı ya, hani yaka aslında şuradaydı. Bizim boğaz kısmımızdaydı. Ön ortamız normalde şuradaydı. Şeyi silmek istemiyorum fazla. Kalıba girmek istemiyorum fazla. Şöyle olsun. Bizim bedenimiz şu şekildeydi ya, hatırlıyor musunuz? Hani biz erkek yaka anlatırken normalde bedenimiz bu şekildeydi. Şimdi bedenimiz gene bu formda. Biz buna şuraya yaka takacağız yani. Anladınız mı arkadaşlar? Yaka takacağız. O yakayı da biz tabi uzun olarak anlatıyoruz. O dönecek. Yani aslında yakanız şöyle bir şey. Biz bu yakayı aldık.
Şu yakayı aldık. Şuraya taktık. Tamam mı? Anlaşılmayan bir şey var mı? Normalde tümden gelen yaka olsaydı bu formda olacaktı. Şöyle yapalım, daha düzgün olsun. Şöyle. Beden bu şekildeydi. Bu tümden gelen yaka. Tamam. Var mı kafanıza takılan? Bak aldım ben bu yakayı çizdim. Bu yarısı, yakanın yarısı bu bu arada. Onu söyleyeyim. bir bölü iki yaka. Bu yakanın burada açılımında devamı gelecek. Tamam mı? Şu şekilde gibi düşün. Devamı gelecek. Tabii bunu da iki tane çıkartıyorsun. Yani toplamda kumaş katına koyduğunda iki tane çıkartmak zorundasın. Böyle kalıbı bütünden çıkartırsan gene iki tane. Tamam mı? Sakın dört tane kesik kesik çıkartmayın. Aldım o yakayı. Bak getirdim. Şuraya koydum. Kumaş katı olan noktam burası. Tamam mı? Yerleştirdim. Bu yakayı açtığımda erkek yaka formunda olacak. Tamam. Hazır ceketleriniz de vardır zaten. Tamam. Kafanıza takılan başka bir şey var mı? Yok. Tamam, bu kadar. Tamam.